Herkese selam arkadaşlar. Uzun zamandır bir video çekmiyorum. Neyse boş ver. Arkadaşlar bir dereceli atalım. Arkadaşlar kimse benim abone, kimse bana abone olmuyor. Biraz abone çoğallaştırabiliriz. Bir çok fazla bir like, bir de çok fazla abone, çok fazla bildirim, çok fazla yorum istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bir buçuk falan milyon yaparsak bu hesabı büyük bir derecede ses bir büyük bir derece şeyde vereceğim. Eğer bir iki milyon abone yaparsanız aboneliklerinizden birisine bu hesabı Büyük Usta Ligi'nde ya da Elmas Ligi'nde ya da Kahraman Ligi'nde falan vereceğim arkadaşlar. Yani güzel bir hesap olacak bu. Bir de arkadaşlar benim Free Fire adım bakın şurada gölge bir iki üç G. Şey, heh, artık bazı günler video atmaya başlayacağım, o da bazı günler. Beni takip, beni Free Fire'dan arkadaşlara ekleyip ekleyebilirseniz sizinle V S, V S atabilirim. Her hafta oda kartı alıyorum. Ama şu an oda kartım yok arkadaşlar. Kimler var? Selin gel bakalım gelecek mi? Videodayım şu an. Vi- He?
Nereden çıktı?
Şu an videodayım.
Başlasana. İkili yap Enes, ikili yap. Enes.
Tamam.
Lan.
Hazır versene. Şu an videodayım ona göre.
Ha tamam. Ha başla, başla, başla. Tamam başla.
Niye hemen şey yapıyorsun?
Ha bu arada sesini aç lan.
Açık zaten. Arkadaşlar şu Arkadaşlar şu an Selin'le oynuyoruz.
Başla.
Selin şu arada bu an videodayım.
Başlasana. Aa, aa.
Sesim geliyor mu?
Bize gelin.
He?
Hadi ya Enes.
Duyuyor mu beni? Selin.
Se- senin sesin gelmiyor.
Gelmiyor, gelmiyor. Anladın? You get money.
Arkadaşlar nasıl sesim gitmiyor ya?
La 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 ay. Nettin gacı.
Geliyor mu gerçekten sesim?
Geçen nasıl yenildin ama V S'de? Sen beni bir sefer öldürdün, ben seni dört.
Alan geliyordu ya. üç dört yenildim. Sebebi alan geliyordu. Alandan kaçıyordum. Saklanacak yer yoktu. O ara öldüm. Normalde ben seni alırdım ki iyicene bir sıktım sana. Canım minicikmiş. Alan geliyordu ya. Arkadaşlar bir kere oda kartıyla Selin'le V S attım. üç üçtü durum. Canım minicikmiş. Alan geliyordu. Saklanacak yer olmadığı için öldüm. Canın onmuş, on, onmuşmuş, yirmi miymiş öldürecektim. Var ya son, var ya alan şansına geldi arkadaşlar. Şanslı ha çocuk. Canını görseydiniz hele V S atarken video saydım. Kaç kere,
Gel.
üç kere onu yendim. Sonra onu üç kere yendim.
Bir masakinin üstüne gel.
Hatta birisiyle böyle tardi tam tüm vuruşlarım kafa bitti iki elde.
Gel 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 gel.
O beni hiç kafaya almıyor ki.
Bak bir masakinin üstüne gelmese döveceğim.
Şansına yeniyor. Ben onu oda kartıyla çok yendim arkadaşlar.
Seni bombalarım. Seni, seni bombalarım.
Bayağı bir yendim onu. Bu sefer şansına alan geldi var ya.
Az kaldı, çabuk. Çabuk oyuna gel, çabuk.
İlk defa yendi. Bu arada gölge bir iki üç G.
Çabuk lan.
Beni şey ta
O zaman Sentosa'ya gidiyorsun.
gölge bir iki üç G adım.
O zaman Factory'e. O zaman Piyaka. O zaman Sentosa'ya.
Gölge bir iki üç G. Eğer beni arkadaşlıklara ekleyerse, her arkadaşlık isteğini ben kabul ediyorum. Ama şey böyle ismi yabancı olanları kabul etmiyorum. İsminde Türk harfi olduğu olan herkesi kabul ediyorum.
Beni bak nereye götüreceğim.
Bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Lan!
Kaldın orada. Oha! Ah! Ha.
Ne oldu lan?
Sıkıyorlar Enes, sıkıyorlar. Kaç anasını satayım, kaç. Kaç oğlum kaç.
Harbi adammışlar lan bunlar. Koş koş koş. Koş silah bul koş. Ananı satayım. Aa, aa, bana sıkacak. Bana sıktı.
Arkadaşlar Selin her zamanki gibi ölüyor.
Ya ben bir daha seninle oynamıyorum ya. Korkak.
Lan benim ne suçum var?
Bay bay Enes. Ben bir daha seninle sildim lan seni.
Lan arkadaşlar şimdi bana ne suç atıyor? Ben buradan kaçıyorum, kendisi bana suç atıyor. Neyse intikamını alırız.
Siliyorum lan.
Arkadaşlar ben oyuna para yatırmıyorum. Ama elli lira biriktirip Google Play kodundan para yatırıp kendime bir tane Alok alacağım arkadaşlar. Bu benim hedefim. Ama para, para yatırırken videoya ben alırsam şey oluyor. Video çok kasıyor. O zaman videonun videodayken atamam yani. Ne var? iki x alalım. Bu yine mi iki x? Heh. Şansa bak. Burada ne varmış? Lan çanta ne verdin ya? Ha, soluk cihazı bas. Adamlar sıktı bana. Bir tane silah alıp ben dalmazsam size kafa çeke çeke öldüreceğim. Ananız. Sen var ya sen. Ne yapıyorsun lan sen? Sen herkesi ne yapıyorsun ha? Sen var ya sen. Lan! Bunlar var ya. Silahımız olsaydı ben bunları alırdım ya. Ama sıfır şans. Ya arkadaşlar ya. En iyisi bir el daha atayım. Arkadaşlar kula özelliğim var. yetmiş vurmam gerekiyor. Level yüksek. Nasıl elli ya da otuz kırk vuruyorsun? yetmiş vuruyorum ben normalde yumrukta. Kula özelliği aktarmışım Miguel'e.
Arkadaşlar bu doğru bir şey değil. Yani ölmemem gerekiyordu. Şunu geri şey yapak hele. Lan. Senin gel bir ya. Salak mısın nesin? Lan hadi lan. Şimdi boş ver ya. Takım girek en iyisi. Gelmiyorsan bak başlıyorum. Arkadaşlar bak lütfen bir milyon iki milyon abone yapın. Size Brawl Stars hesabımı da veririm. Free Fire hesabımda Brawl Stars'ı bıraktım. O yüzden verir, veririm yani. Mehmet Ali'den daha fazla abonem vardı. Mehmet Ali beni geçmiş. Herkes Mehmet Ali'ye abone oluyor arkadaşlar. Biraz da bana olun, beni destekleyin. Abone olan adamdır. Abone olan adamdır. Arkadaşlar artık Brawl Stars videosunun gelmeyeceğini sanıyorum. Belki gelebilir ama büyük ihtimal gelmeyecek. Çünkü Brawl Stars'ı bıraktım. Sadece yüklü bekliyor. Silmiştim, Mehmet Ali geldi diye Mehmet Ali ile oynayacaktık diye geri yükledim. Ama belki silebilirim Brawl Stars'ı. Ama büyük ihtimal çekmeyeceğim Brawl Stars videosu. Bir de arkadaşlar şey Gölge bir iki üç G bana alok gönderebilirsiniz. En çok istiyorum o karakteri. Bağış yapabilirsiniz. Arkadaşlar sizden tek istediğim alo belki şey abone olun, bildirimleri açın, bir de like atmayı unutmayın. Bir like patlaması ya da abone patlaması istiyorum.
Aa, geldi uçak. Arkadaşlar neye atlasak nereye? P A K dalsak mı? Şu P A K'nın altından bir iki loot alıp P A K dalak en iyisi. İnşallah da ölmeyiz. Şurada bir iki loot var mıdır ki? Ne var? Aa, Spas iki güzeldir. Severiz. Şu A K de güzeldir. An doksan dördü alsam mı ki, boş ver. Lan hep A K geliyor. Aa, S K S. Ben S K S'ciyim ama kostümü yok. O kötü işte. Arkadaşlar dışarıda kediler kavga ediyor. Arkadaşlar benim headshot vurma oranım yüzde yirmi, yirmi, yirmi beş bir şey. Aa, bizim takım arkadaşı salak gibi yumruğa öldü. Bot ya. Ben de aynı yumrukla bayıltmıştım, o da bottur. Ama her öldür her öldürdüğünüz kişi bot olamaz. Spas. Arkadaşlar ikisi de beni izliyor. M P beş alsak mı almayak ya?
Dau la muie, sparg gura măta.
Pod boş ver. Şu beyzbol sopasını alak. İsteriz.
Ok?
Lan. Bir dakika ya. Şöyle koyak. Tamam. G on sekiz sen de git başımdan ya. En sevmediğim silahlardan birisi. Bir P A K bir bakalım bir şeyler var mı adam. Killer var mıdır P K'de? İnşallah da vardır. Nospa bot mu bilmiyorum ki, daha yüzünü görmemişim. Arkadaşlar ya Alok keşke ben. Ha, adam yokmuş. Adam var diye korktum arkadaşlar. Gerçekten korktum.
Arkadaşlar bu elden sonra videoyu sonlandırıyorum. Videoyu izlemeyi unutmayın. Zaten bu videoyu gördüyseniz izliyorsunuzdur arkadaşlar. Şu gardiyan duvarla kafalı alak. Lan. Ben niye level üç almıyorum? Şimdi bir headshot yerim. Arkadaşlar şu aşağıdan bir adam çıkacak, şöyle bir vuracağım. Ben S K S en çok A K ile headshot vuruyorum ben. Ya da M P kırk. A K ve M P kırk ile güzel headshot vuruyorum. Ha bir de Scar'la. A doksan dört fazla kullanamıyorum. U M P almayı severim ben. Dipten adamın kellesini alıyor. M P kırk olsa var ya. Ya soluk var mı? P A K bir dalak ilk önce. Bizim takım da P A K'da zaten. Pik. Şu aşağıdan bir adam çıksa direkt kel, kelleden alıveririm ha. Bir de S K S'den en iyi üçüncü attım. En çok A K. Sonra sık M P kırk, sonra Scar, sonra S K S'de headshotçıyım. Lan! En çok Danger'ı kafadan ben yiyorum ha neredeyse. Ben Danger'ı en çok ölen birilerden biriyim. Ben Danger'a çok kolay ölüyorum arkadaşlar. Keşke Alok olsaydı. Şu an Alok basıp hıp hızlı gidiyordum. Bu ad-, buraya bir adam bozmuş mudur? Alsam mı ki? Öyle kostüm olmayınca bot gibi duruyor ya. Ben bot değilim. Beni millet bot sanar, boş ver. Kimsenin beni bot sanmasını istemiyorum lan. <laughs> Lan. Aa lan bizimki botmuş en azından. Kostümlerine bak. Ben botlarla oynamayı sevmem. Arkadaşlar Free Fire'da S K S kostümü alsanız. Buz var mı? Buz var mı? Şuraya bir buz bas. Şuraya buz bas. Ha. Bomba var mı? Lan! Lan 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 lan. Çüş. Oha, duvarın içine sıkıyor. Tövbe hile var. Tövbe hile var. Bu hile açanlar çok artık. Tövbe hile.
Oha ya, duvarın içinden sıkıyor bu, tövbe hile. Var ya ya şu hile açanlar beni delendiriyor gerçekten. Ya oğlum ya, herkes hile açıyor artık. Lan. Ya oğlum ya. Üf. Hile hangisi? Bak şu. Arkadaşlar bak şu. Şuradaki hile. Bak şu hile, şu şu. Şu beni öldürdü. Bu çok, bu hile bak. Buna dikkat edin. Beni duvarın içinden vuruyor ya. Arkadaşlar video bitmiştir. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. bir milyon ya da iki milyon abonede hesap sizindir.